Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vasiyyetu hakim ila bazı ihvani. Bu hikmet ehli, hakikat ehli, seçkin, güzel ahlak sahibi bir kimsenin kardeşlerine nasihati. Şöyle bir öğütte bulunuyor. Ketebe hakim ila bazı ihvanihi yakul. Bu zat bazı kardeşlerine şu öğüt ve nasihatleri kaleme almış. İttebi'u ve la tebtedi'u. İttebi'u. Tabi olunuz. Kime tabi olunur? Hiç şüphesiz ya eyyühellezine amenu atiullah. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Ve atiur Resul. Resulullah'a da itaat edin. Ve ulil emri minkum. Sizden olan ulul emre itaat edin. Ve la tebtedi'u. Sakın ha Resulullah'ın yoluna uyarken, onun sünnet-i seniyyesini yerine getirirken bid'ate düşmeyin. Dinde aslı olmayan bir hareketi katiyen kabul etmeyin. Çünkü her bid'at bir sünnetin yerini yok eder. Her bir bid'at, dinde aslı olmayan bir hareket ne yapar? Bu sünneti yok eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle namaz kılın. Ben nasıl oruç tutuyorsam öyle tutun. Ben nasıl zekat veriyorsam, nasıl emrediyorsam öyle verin. Nasıl insanlar arası münasebette affı tercih etmek gerekiyorsa affı tercih edin. Gazaplanacağı yer insanın ehli küfürdür. İnsanın şahsı değil, yapmış olduğu kötü fiillerdir. Aksi halde Halikimiz yaratmıştır. Bu şekilde beşeri münasebetlerde benim tavsiyeme, emirlerime uyun. Sakın ha kendi başınıza bir iş yapmayın. İşte oruç tutacağım ama ben bir saat bunu fazla tutacağım. Yapma. O bid'at olur. Onun dinde aslı yok. İftarı acele yapın buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İftarı acele yapın, sahuru da geciktirin. Fe inne sahura bereke. Çünkü sahurda bereket var buyuruyor.
Yok canım ben sahur yapmayacağım. Yaparsak sünnet seniyeye riayet etmiş oluruz. Ve o seheri de, o seherdeki aşk ve muhabbete de ermiş oluruz. Namaz kılacağım ama ben cuma namazını 4 rekat kılacağım. Olmaz. 2 rekattır. İşte yolculuk benim sıhhatim de yerinde, arabam da altında. Kısaltmaya gerek yok. Yolculuk esnasında 4 kılacağım. 2 değil de farzları olmaz. Artık o Allah'ın Resulü'nün tavsiyesidir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun konuştuğu da Cenab-ı Hakk'ın vahyettiğidir. Dışına çıkamayız. Hangi hareket olursa olsun, hangi hal, hangi tavır olursa olsun, iki cihan güneşine muvafık düşecek sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi düşünülür, üzerinde durulur bunun. Diyelim ki Ramazan-ı Şerif'te ben diyor bayramında oruç tutacağım. Olmaz. Bayram yapacağız, iftar edeceğiz. O bid'at olur. İşte Kurban Bayramı'nda olmaz. Bayram yapacaksın. Efendimiz nasıl hareket etmişse öyle hareket edeceğiz. Allah'ın Resulü'nün en çok muzdarip olduğu, gayrete geldiği hususlardan birisi bid'attır. Camide bazı ipler gördü Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir duvardan bir diğer duvara çekilmiş. Nedir bu buyurdu? İşte Ya Resulallah, sahabe namaz kılıyor. Çok da yorgun düşüyorlar. Hep de ibadet etmek istiyorlar. Yorgun düşünce o ipe dayanıyorlar. Kaldırdı. Yok. Ben peygamber olduğum halde bakın hiç evlenmeyeceğim diyen birisine benim zevcelerim var buyurdu. Kim benim sünnetime uyarsa bendendir, uymazsa benden değildir. Bütün geceyi namaz kılacağım diyen birisine Nebi Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam ben peygamber olduğum halde namazda kılıyorum, istirahatta ediyorum. İşte bütün ömrümün sonuna kadar oruç tutacağım diyen birisine de peygamber olduğum halde ben oruçta tutuyorum, iftarda ediyorum. Bazen peş peşe oruç tuttukları olurdu. Sahabe-i kiramdan iftar etmeden biz de oruç tutalım diyenler oldu. Efendimiz buyurdu ki siz benim gibi değilsiniz. Ben Rabbim katında yediriliyorum, içiriliyorum. Siz iftarınızı yapın diye buyurdu. Her hareketimiz ona uyacak. Ne yapacağız o zaman? Ona ait, onun yaşantısına ait eserleri takip edeceğiz.
Evimiz, barkımız, hepimiz. Her işimiz ona benzeyecek. Zaten bir kimsenin büyüklüğü de hiç şüphesiz onun sünnet-i seniyesine riayetledir. Tabii biz biraz daha malumat yönünden eksik olduğumuz için bilemiyoruz. Bir büyük insan dendiği zaman oturduğumuzda kerametlerini anlatmaya başlıyoruz. Ben şöyle düşünüyordum, gönlümden geçiyordu. Onları oturdu, bir bir haber verdi. İşte ben şöyle onun olağanüstü bir halini gördüm. Şu oldu, bu oldu, bunlar değildir fazilet. Bunlar devamlı veliye puan kaybettiren işlerdir. Onun Resulullah'ın sünnetine riayetidir, dikkatidir. Kayseri ulemasından Hacı Hüseyin Aksakal hocamız, Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu sırra Hazretlerinin mübarek ayaklarına kapanmak ister. Derler ki neden böyle yapıyorsun? Ben yıllarca vaaz-ı nasihatte bulundum, insanlara konuştum, görüştüm. Yine de eksiklerim pek çok sünnet-i seniyye hususunda, bu mübarek insanın ise hiçbir eksiğini sünnet-i seniyyede görmedim demiştir. Asıl üstünlük bu. Yine de bizim kafamızda, gönlümüzde nedir? Havada uçarsa çok kıymetli bir insan. Su üstünde yürürse. Bunu Ebu Said Harras Hazretlerine soruyorlar. Diyor ki bir sivrisinek de havada uçuyor. Eğer siz havada uçanlara imreniyorsanız, işte su üstünde yürüyenlere imreniyorsanız bir balık da yüzüyor. Asıl üstünlük Estağfirullah festakim kema ümirte ve men tâbe ma'ak ila ahiril ayet. Hud suresi. Festakim kema ümirte. Ey Habibim Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem, emrolunduğun üzere dosdoğru hareket et. Efendimizin mübarek saçlarını da bu ayeti celile ağartmıştır. 112. ayet-i celile Hud suresinde. Festakim, dosdoğru hareket et. Nedir? İstikamet nedir? Bu ayrı bir konu. İstikamet, nebiler gibi yaşamak demek. Sıddıklar gibi yaşamak demek. Şehitler gibi yaşamak demek. Salihler gibi yaşamak demek.
Mesela şehitler, salihler, nebiler, sıddıklar nasıl yaşadı? Nebilerin yaşantısı tarifi mümkün değildir. 12 tane peygamber anlatılır. Çekmedikleri eza ve cefa kalmamış. Yine de ne yapmışlar? Sabır ve tahammül göstermişler. Katiyen nefislerine yapılan bir hakarette, mukabelede bulunmamışlar, hep bağışlamışlar. Din müstesna. Bakıyorsunuz bir Selman-ı Farisi radıyallahu anh hazretlerine bir abası vardı. Hem yatağıydı, hem yorganıydı, evi barkı yoktu. Nerede bir ağaç gölgesi bulursa onun altında istirahat ederdi. Mesela Sadat-ı Kiram'dan, büyüklerimizden, onlar hamurunu kendisi yapardı. Hamuru kendisi yapardı. Sonra onu pişirirdi. Pişirdiği ekmeği un haline getirir, ovalar, ovalar, ovalar. Çok aç kaldığı zaman, tahammülsüz kaldığında ağzına atardı. İşte buydu yaşantıları. İstikamet hiç şüphesiz bunlar gibi yaşamaktır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi karnı doyduktan sonra bir lokma daha alacak olsa uygun bir harekette bulunmuş olmaz, haramdır denir. Tabi haramlığı bir vahşi hayvanın etini yemek gibi değildir, hoş görülmemiştir. Festagim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru hareket et. Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Hem itikat, hem ibadet, hem ahlak, hem de muamelat bütününü içerisine alır. O da dosdoğru hareket etmek. Dosdoğru hareket etmek. Hakkı söylemek, tevhidi okumak ve bir de dosdoğru hareket etmek. Diğer surelerde buna ait buluruz. Tamamlayacak olursak, festakim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru hareket et. Ve men tâbe ma'ak, seninle beraber olan, sana uyan, sana iman eden kimselerle dosdoğru hareket etsin. Ve lâ tedgâhu, sakın ha aşırılık yapmayın, yanlış hareketlere girmeyin, nefsin arzusuna, şeytanın aldatmasına, dünyanın geçici zevkleriyle meşgul olup durmayın.
İnnehu bimâ ta'melûne basîr. Çünkü o sizin yaptıklarınızı çok iyi bilendir. Ashab-ı kiramdan rivayet edildiğine göre Kur'an'da Resulullah için bu ayetten daha şiddetli ve daha meşakkatli bir ayet inmemiştir. Resulullah buyurmuştur ki beni Hud suresi kocattı. Çünkü bu surede ona emrolunduğu gibi dosdoğru ol denilmiştir. Ve bu kolay bir iş değildir. Allahu Teala yalnız ona değil, onunla beraber müminlere de istikamet emretmektedir. İşte asıl onu ihtiyarlatan ümmetinin bu emri yerine getirip getirmeyeceği endişesidir. Sadece kendisi de değil. Sallallahu aleyhi ve sellem. Asıl diyor, ümmetinin dikkat etmeyeceğine çok üzülmüş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İstikamet tarif buyurulurken İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iner, onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin derler. Ölüm zamanında melekler ayette vasıfları belirtilen müminlere zikredilen müjdeleri vereceklerdir. Dosdoğru yolda yürümek iman ve onda sebattır. İman ve onda sebattır. Bunu kolay ifade ediyoruz da imanın şubeleri var. Şuabul iman. 70 küsür, 70 ve onun üzerinde imanın şubeleri var. Mesela yoldan bir ezayı kaldırmak. Kış günüdür. Karı insanların geçeceği yola kürümek doğru değil işte. Onu kaldırmak bile imanın şubelerinde. İnsanların geçeceği yola sıkıntı vermemek. Eza etmemek. Bunun gibi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh söz ve davranışla istikamette olmaktır. Söz ve davranışta. Sözü doğru. Eğri büğrü hiç konuşmuyor. Doğru konuşuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh münafık etmemek, münafıklıkta bulunmamak. Bu da çok önemli bir husustur. Çünkü dilin yalan söylemesi, sözümüzde durmamak, ahde vefa göstermemek münafıklık alaimindendir. Hazreti Osman radıyallahu anh amelde ihlastır. Amelde çok samimi olmak, Hazreti Ali radıyallahu anh farzları eda şeklinde yorumlamıştır. İttebi'u Allah'a Celle Celaluhu, Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem ve yolundan gidenlere son derece dikkat edin, emirlerine uyun ve la tebtedi'u. Sakın ha dinde aslı olmayan hareketleri yapmayın. Kendi kafanıza bence ve senceler üretmeyin.
Konuşacağımız zaman Allah'ın kitabı ne diyor bu hususta? Resulullah'ın sünneti bizim kulağımıza ne fısıldıyor? Kalbimize ne ifade ediyor? Bunu tefekkür edeceğiz. O zaman biz kurtuluruz. O zaman sıkıntı çekmeyiz. Denizde Allah korusun boğulmaktan kurtuluruz. Bu isyan denizinde mahvolmaktan bizi bu gemi korur. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ehli beytini tarif buyururken ehli beytim aynen Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gibidir buyuruyor. Bunun şerhinde hadis-i şerifin izah buyurulurken zamanın kutupları diye geçiyor. Siz bakın Keşfül Hafa'ya bakın. Orada göreceksiniz. Zamanın kutupları diye geçer. Artık büyüklerimiz onların emirlerine de riayet etmek, kim dikkat ederse işte kurtulur, etmezse boğulur diye geçer. Ve ati'u ve la temerraku. İtaat edin. Sakın ha, sakın ha yolunuzdan şaşmayın. Bir müddet devam edip ondan sonra da gevşeklik yapmayın. Müminsiniz, imanda sebat edin. Müslümansınız, ibadet ve taatinizde taviz vermeyin. Yapın. Ahlak-ı Muhammediye ile ahlaklanıp belli bir süre devam ettikten sonra işte bir müddet devam ederdik, şimdi ise riayet edemiyoruz demeyin. İbadetin eftal olan da haber verilirken az ama devamlı olandır buyuruluyor. Bırakmamak. Ve nezzihu rabbakum an kevnihi Allahu Zülcelali yaratmış olduğu eşyadan tenzih etmek. O hiçbir şeye benzemez. Leyse kemislihi şey'un. Ve la tettehimu sakın ha töhmetlemeyin. Kendi başınıza Allah'ımız hakkında yanlış düşüncelere dalmayın. O Allah'tır Celle Celaluhu. Vallahu'llezî lâ ilâhe illâhu. O öyle bir Allah'tır ki alimul gaybi ve şehâde. Ortaya attığınızı da gizlediğinizi de her şeyi bilir. Ve sirru kavlekum eviçheru bih innehu alimun bizâti sudur. Sizin ifade ettiğinizi de etmediğinizi de ta içinizden geçen en gizli düşüncelerinizi de o vakıftır, bilmektedir. Sakın ha kendi nefsani arzunuzla şöyle olsa böyle olsaydı diye emri ilahi hususunda da kendi düşünce ve fikrinize dönmeyin. Ve saddikuhu ve la teşkû.
Onu tasdik edin. Allah'ı ve Resulü yolunda olanları tasdik edin. Ve la teşkû. Sakın ha şikayette bulunmayın. Dil ile olmadığı gibi kalb ile de olsa Allah'ın ve Resulünün emrinde şikayette bulunmayın. Vasbiru ala şedaidihi hâzihi'd-dâr ve lâ tecza'u. Şu dünyada başınıza gelen musibetlere sabredin, şikayet etmeyin. Vesbitu ala zâlike ve lâ temillu. Emri ilahide sebat gösterin. Sebat gösterin, yılmayın Allah'ımızın emirlerinde. Bir miras konusu diyelim. Bir miras konusunda fikrinize dalmayın. Nefsani arzunuza dalmayın. Emri ilahiye riayet edin. Bir ticari hususta sakın ha yanlışlık yapmayın. Sabredin, sabredin. Daha çok kazanacağım düşünceleri ile haksız bir ticarete dönmeyin. Sabredin, sebat edin. Ves'av min eyli maaşikum ve la tes'emmu. Rızkınızı teminde de hem ibadetimiz, hem taatimiz, hem dünyevi yaşantımız, bunları yerli yerince dinimizin emirlerine göre yapıp sakın ha usanmayın. Ventadiru, Allah'ın lütuf ve ihsanını bekleyin, size açacağı yolları bekleyin. İndel belaya ve la teyesu. Bela ve musibette siz ümit kesmeyin. Artık ben mahvoldum, yok oldum, helak oldum demeyin. Aynen Yakup peygamberimizin dediği gibi işte Yusuf'u arayın diyor. Diyorlar ki baba daha bu bunaklık halinden kurtulmadın mı? Yusuf kurt yedi, geçti gitti deyince Allah'tan ümit kesenler ancak kafirler topluluğudur demiştir. Ve teâhû ale's-safâ ve lâ tebâgâzû. Birbirinizle samimi dost olun, sakın ha birbirinize buğz etmeyin. İstekfiru l-ihvâne fe inne likulli mu'minin şefâ yevmel kıyâme. Salihlerden birçok dostlarınız olsun. Çünkü o sizi şaşırtmaz. Yanlış bir harekete dalacağınız zaman der ki aman bu Kur'an'a uymuyor, bu sünnet seniye uymuyor. Dikkat et der size. Çünkü yevmi kıyamette kardeşlerin kardeşe, kardeşlerin birbirine şefaati olacaktır. Efdalul a'mali ba'del imani billahi teala etteveddüdü ilen nas. Allah'a imandan sonra amellerin en üstün olanı insanlar arasında sevgiyi meydana getirmektir. Kur'an-ı Kerim'de bir eleddül hısam tabiri var. Yanlış ifade etmeyeyim.
Yalnız ebed kelimesi geçer, kinde, düşmanlıkta ileri gitmeyin diye. Herhalde kafir değil, bir münafık da değil, bir müşrik de değil. Yolunu bulun, anlaşın, birbirlerinizle sevişin. Arada bir sıkıntı olunca bunu ölünceye kadar sürdürmeyin. Sürdürmeyin. Bayramı var. Bak yılda 2 defa bayram var. Kurban bayramı var. Sıraya durun. Mahallelere göre adetler var. Çeşitli bölgelere göre. Musafaha ederken onun bir denk geleceksin. Onunla musafaha et, geç gitsin. Ondan sonra Ramazan-ı Şerif bayramı var. Bu belki hacca da gitmiş olabilir. Şimdi çokça da umreler yapılıyor. O vesileyle de işte oğlunu everiyor, kızını çıkarıyor. Allah'ımız muhafaza buyursun. Belki başına bir musibet gelmiştir, hastadır. Veya bir cenazenin zuhurunda arayı bulun, sevgi ve muhabbeti temin edin. Çünkü imandan sonra en kıymetli amel insanlar arası sevgi ve muhabbeti temin etmektir. Eftalul amel el hubbu fillah vel buğdu fillah. Amellerin en üstün olanı Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Re'sül akli ba'del imani billah ettehabbübü etteveddüdü ilen nes. Bir rivayete göre öyle geçmektedir. Amellerin en üstün olanından yine ve aklın da gereği akıllı olan kişiler imandan sonra kardeşleriyle, müminlerle bir araya gelir, sevgi ve muhabbeti ortaya koyar. Eşşeytanu yehimmu bil vahid vel ithneyn fe izâ kânû selâseten lem yehimme bihim. Şeytan bir kişiye dahil olur. İki kişiye de belki dahil olur. Bu mutmainne sıfatında da olmadığımız için tamamen huzura eren bir kimselerden olmadığımızdan dahil olabilir. Bir kişiye dahil olur. Kafanı meşgul eder durur, gönlünü meşgul eder durur. İçinden devamlı bir sıkıntı duyarsın. İki kişi olunca belki beyinleriniz birbirine uyar, kötü niyet ve düşünce üzerine. Yahut ben de ondan şöyle bir sıkıntı duymuştum der, o onun aleyhinde, o da onun aleyhinde konuşur. Böyle de yapmayın. Üç kişi olsun salihlerden, belki içinden birisi diyecektir ki tabi salihlerden olunca yapmayın, gıybettir, amelimizi yok eder, mahveder. Demek suretiyle kendimizi korumuş oluruz. Efendimizin hadis-i şerifleri bu şekilde devam etmektedir. Kısaca beyan edecek olursak وَاجْتَمِعُوا عَلَى مَجَالِسِ الْخَيْرِ وَلَا تَتَفَرَّقُوا. Aman ha, hayırlı meclislerde bir araya gelin, tefrika ayrılık çıkarmayın. وَسْهَرُوا فِيهَا وَلَا تَنَامُوا. Seher vaktinde de uyumayın, uyanık durun. Çünkü rahmet-i ilahiyenin her tarafı kaplamış olduğu bir zamandır. Dua eden yok mu? Duası kabul edilecek. İstiğfar eden yok mu? Bağışlanacak. Bir haceti ihtiyacı olan yok mu? İhtiyacı yerine getirilecek diye buyurulan bir vakittir. Ve tahhiru sahaifekum mined-zunub ve la tetedennesu. Ve la tetedennesu.
Sahifeleriniz tertemiz olsun. Amel defteriniz tertemiz olsun. Sakın ha içine bir hata düşürmemeye gayret edin buyuruyor bizim için ve kirletmeyin. Ve tezeyyenu bi taati rabbikum ve an babihi la tebrahu. Onun kapısında Rabbimizin her zaman ibadet ve taatle kendinizi temiz edin, pak edin, Rabbimize karşı düzgün olun, sakın ha o kapıdan ayrılmayın. Ve tubu ilallahi ba'de kulli zenbin ve la tusevvifu. İbadet ve taat yaparken, tevbeler ederken hatalarımıza tevbeyi ileriye bırakmayın. Ve atediru ila rabbikum ve la ta'fulu. Rabbinize karşı her zaman başınız eğik olsun. Günahınızı muterif olun. Ben hatalıyım deyin. Bir başkasının devamlı hatasını söyle, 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 öyle yapmayın. O benim hatamdandır deyin, başınız eğik olsun ve gaflete düşmeyin. Ve amelû muhlisine bimâ ta'melûne ve lâ tetekâselû. Bir kere yaptığınız ameller, taatler düzgün olsun. Allah için yapın ve gevşeklik yapmayın, tembellik yapmayın. Ve an nüfusikum la terdav. Kendinizden de razı olup övünmelerle nelerle bizim gibi vakit geçirmeyin. Cenab-ı Hak cümlemizi yolunda muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.